Güzel. Evet, şimdi ta nerelere gideceğiz? Ta nerelere gideceğiz? Yine böyle bir haritayı gözünüzün önüne getirin. Bangladeş'e gideceğiz.
Evet.
Kim gelecek Bangladeş'ten?
Tatlı sesli bir arkadaşımıza gideceğiz. O Rahide Zaman.
Raide Zaman. Ve bir ara şöyle yıllar öncesinde, on beş yirmi yıl öncesinde rahmetli Bergen söylerdi. Benim için üzülme diye. Sonrasında Funda Arar sesini severek dinlediğimiz ve Türkçe olimpiyatlarına her zaman destek veren Funda Arar benim için üzülme diyor ya. Ve işte Bangladeş'te kardeşimiz de onları aratmayacak, benim için üzülme diyecek. Nerede? Sağda mı solda mı geliyor.
Rahide Zaman. Merhaba Afyon.
Gözlerin nemli nemli, başını hiç öne eğme. Ayrılık onur değil ki, ah, benim için üzülme. Ayrılık onur değil ki, ah, benim için üzülme. Bundan sonra adını kırk yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Sevgim Hiç ağlamak bana düşer. Bir ömür harap oldu, ağla, ağlamak bana düşer. Bir ömür harap oldu, ağla, ağlamak bana düşer. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme. Bundan sonra adını kırk yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Bundan sonra adını kırk yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme.
Bangladeş. Çok teşekkür ediyorum.